Selam beyler ve bayanlar, ben FellFust ve bugün sizlerle beraber Fall Guys'tayız. Fall Guys Ultimate Knockout'tayız. Ee, böyle bağımsız bağımsız oyunlar ya çekiyorum çünkü attığınız like'lar beni hoşnut ediyor ve bu videoyu da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle robot kostümümle geldim Fall Guys'a, e, oynamaya başladık. Ve Fall Guys'ı bilmeyenler için Fall Guys'ta birer fasulyeyiz. Baya baya <laughs> fasulyeyiz yani. Ee, fasulye olarak e, oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Parkurlar yapıyoruz, birbirimizi ittiriyoruz. Yani garip bir oyun. Ve tabi isterseniz Fall Guys rehberi de çekebilirim. Her şey sizin için. Ve sık sık video açacağım demiştim. Ki, ki bana inanılır mı? Hayır. <laughs> dört hafta olmuş. Mükemmel bir şekilde videoyu düzenli düzenli atmaya özen gösteririm yani. Bu konuda benden iyisi olamaz. Roll on. Bu yeni gelen maplerden galiba. Race bir de. Bir tane buna benzer vardı. Roll, roll out muydu? Neydi? Hmm. Hadi bakalım. Hmm, böyle geçiyor. Ha tamam, herhalde tam tam hatırladım ben bunu ya. Bayağıdır Fall Guys'a bakmıyordum. Bir videosunu çekeyim dedim artık bir. Bayağıdır atmıyordum video sonuçta. Yani videosuz kalmayalım. Oo, yanında disko topu var. Bir parça bize ateşlesene ya. Şöyle. Tamam, güzel. Tamam, herhalde checkpoint'i aldık aynen. Hoppa. Hoppa, hayır hayır hayır, düşecektik. Tamam. Şu an birincilerden gidiyoruz. Tamam, çok güzel. Gayet iyi. Şu an bence ilk ondayız. Lanet olsun. Açtık yine şom ağzımı. Açtık değil, açtım yani, pardon. Şimdi size de suç açımı eh, konuşamadım ya. Ne? Lanet olsun ya. Lan ilk ondaydık, ne oldu bize? Tamam tamam. Dikkatimizi toplayalım. Tamam, güzel. Hadi S. İşte bu. Tamam, çok güzel. Burada kaybetmeyeceğim. Hoppa, çok güzel. Tamam, net net qualify olduk ya. Lan. What? Lan lan lan, hayır. Hayır hayır hayır, çok çok fazla kişi geliyor. Hayır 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 hayır. Abi Fall Guys'ın atlama müzikleri olsun, normal klasik müziği olsun, hep benim e, içimi ısıtan türden. Çok hoşuma gider yani. Aslında birazcık taunt da yapabilirdim. Bekleyip. Hadi geyik, başarırsın. Da geyik başaramayacak galiba ya. Geyik çok uzakta. Ha, bu adam dalga geçiyor. Aa, disko topu. Kazandı o. Bu herhalde son kişiye gıcıklık yapacak.
Aga be. Nerede çok yaklaşmışlar. O yanımda Sonic var. Şu disko topu şu an mağazada galiba. Çünkü herkes almış. Ben de bir bakarım şimdi. Lan biri şurada kaldı. Lan tipe bak. <laughs> Gördünüz mü? Oha. Oha. Bakalım. Bayağıdır bakmıyordum Fall Guys'a. Yeni yeni şeyler gelmiş. Bu ne abi? Short Circuit. Ha, navigate to obstacles. Ha, race. Race her türlü. İyi. Sezon dört, hadi bakalım. Bu arada Fall Guys'ta oynuyorsanız yorumlara oynuyorum ve kaçıncı sezonda başladığınızı yazmayı da unutmayın. Ben ikide başladım. Bir de biliyordum ama al alamamıştım o zamanlar. Çok e, güzel gelmemişti. ikide böyle güzel güzel mapler getirdiler falan. Hoşuma gitti. Hadi bakalım. Aa, Among Us. Ama kafasında yumurta var. Lan ne oluyor? Ha, labirent gibi bir yer herhalde. Ya yürü git. Lan ne oluyor? <laughs> Hoppa. Ay çok güzel. Tam vaktinde. Bu ne abi? Lazer falan mı? Aa, bunlar şeylerden. Hop olduk. Hadi. İşte bu ya. Çok iyiyiz. Çok çok. Lap bir, lap iki diyor. Herhalde iki kere tamamlayacağız. Geçebiliyor mu? Geçtim. Bu ne abi? Hadi açın kapıyı. Oha. Fena zıplanıyormuş. Oy. Vallahi yedik kafamıza tokatı. Oy, çok iyiyiz be. Hadi. Tamam, yetiştik. Tamam, güzeliz ya. Yani bence qualify olacağız. İçimden bir söyle diyor ki umarım doğrudur. Lan. Lan. Ah. Ya abi ne? Hayır. Heh. Abi lanet olsun, çok vakit kaybettim. Çok çok şu anda kaybediyorum abi. Of, çok kötü ya. Olsun, hala qualify olan yok. Çok güzel. Burada daha az mı zıplıyoruz? Daha çok mu? Anlayamadım abi. Lan what? Garip grup şeyler oldu bize. Hayır. Hayır. Hayır ya. Kaybedeceğiz galiba. Abi lanet olsun ya.
Üf ya. Çok iyi gidiyorduk. Çok vakit kaybettik. Among Us Eren. Lütfen. Eren. Haha yes. Lan hala buradayım. <laughs> Neyse. O zaman sonraki turumuza geçelim. Yine videoyu çok uzun tutmayacağım. Üşenmekten değil bu sefer. Sıkılmamanız için. <laughs> Yani yanlış anlaşılma olmasın. Aa, köpek balığı alacağız. Bu ne ya? Ha, herhalde bunlardan alıp taç elde ediyoruz. Yeni gelmiş. Bilmiyorum ben onu. Ne? O hızlı buldum. Desert. Seviyorum ben bu map'i. Hadi bakalım. Arkadaşlar iki yüz otuz abone olmuşuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, destekleyenlere. Ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yani o kadar gelmişsiniz. Bir aboneyi de çok görmeyin. Hadi bakalım. Bir sürü disko topu var. Hadi bakalım. Açın yolu. Tamam. Böyle gidelim. Kurtlar sofrasına benziyor oğlum. Kimse burada birbirine acımaz. Yere düşenin üstüne atlıyor herkes burada. Hadi. Böyle. Çok güzel. Hadi bakalım. <clears throat> Burada birazcık mantık lazım. Mesela önüne bak, şu adamları bırakıyorsun. Topu yanından bir boşluk açıyorlar. <clears throat> Hayır. Biz de boşluk açanlardan olduk sanki. Neyse. Design'ın birkaç farklı türü var. Mesela yandan zıplayabildiğin de var da bu yandan zıplayabildiğin değil galiba. Değil, ga- galiba değil. Bayağı öyle. <laughs> Among Us. Gel buraya. Lan dur. Oy! Ben de bunu bekliyordum. Çok iyiyiz be. Tam kazandık. Lan kafama karpuz atıldı. Bu nasıl bir hainlik? Vay lan, lan salın lan, taunt yapıyorum şurada. What the button? Vay vay vay. Oo, böyle böyle. Neyse girelim abi. <laughs> Taunt yaparken kaybedecektik az daha. Bir tane daha yapsam. Çünkü taunt'tayken hareket edemiyorsunuz. Ki bunu çoğunuz biliyordur. Neden söylüyorsam. Tamam. Bu tur e, finale kalacağız gibi bir his var içimde. Umarım da kalırız. Bakalım ne çıktı. Bakalım. Bulacaksın mı Fall Guys abi? Bekliyoruz. Sessiz bir bekleyiş. Bakalım. Gate Crash. Tam seviyorum. Ve iyi de oynarım yani. Şimdi <laughs> övmek gibi olmasın ama bunu dedikten sonra kaybetmek de ayrı bir saçmalık olurdu. Ama birazcık şansa da ihtiyacınız var ve zamanlamanızın iyi olması lazım. Hadi bakalım. Ama inanıyorum ya. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi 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 hadi. Bu iş bizde. Ha, penguen var. Eskiden kalan. Tamam, ortadan gideceğiz. Tamam. Oraya biz geldiğimizde bir kere daha açılacak ama zamanlama bu sefer çok doğru olmadı. Tamam, biz geldiğimizde hoppa. Tamam. Açılacak mısın? Heh, tamam. Tamam, bir tane daha açılacak. Bir kere daha kapanacak. Tamam. Mesela bak, öyle köpek balığını geride bıraktık. Tamam, açılacak. Hoppa. Bir tane de tauntumuzu yapalım. Vay, üşüdüm. Ay! Lan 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 lan! Sonuncu girdim. Adamın tipe bak. Lan ne? Ne? Sonuncu girdim ve abi tam basan bir adam vardı. Ne? Ne? Ve abi ilk başta giremedim. Oha, çok gerdi. Çok çok fenaydı. Ay. Uf. Böyle bazı mapler var. Orada taunt yapmak hiç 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 iyi değil. Abi o maplerde bir anda mesela birinci gelsen bile bir taunt yapıyorsun, herkes geçiyor seni. Hoverboard Heroes. Ben bunu hiç bilmiyorum. Acaba ne? Uçan parkur mu? Bu ne ya? Ha. Tam umarım alışırız ya. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Adamları takip edeceğim sadece. <laughs> Oh, tamam, arkadayız. Güzel, takip etmek için uygun. Ne yapacağız abi? Ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz ya? Ha, bize doğru geliyor. Biz parkura gitmiyoruz. Parkur bize mi geliyor? Öyle mi yani? Aynen. Ama bir yandan bize bir şeyler atılıyor. Lan yavaş lan. Hadi. Sadece ilerliyorum. Hayır. Ne? Eliminate mi oluyorduk? Burada elimination varmış. Ben vallahi hiç bilmiyordum. Neyse o zaman. Sağlık olsun. Ee, o zaman bu da bir tane Fall Guys videomuz oldu. Tatlı, hoş. O zaman görüşmek üzere. Diyeceğim de önce şu şeyi bir deneyelim abi. Bakalım sizle beraber. O çok tatlı lan. <laughs> Bakalım. Şu disko topuna da bakalım. Belki mağazada güzel bir şey. Ben bunu zaten dün aldım. Bir baktım. Videosunu çekmek için. Hmm. O ne abi? Hadi bugünlük bir herkes mağazadan bir şey alır ya. Bugünlük o da bizim şeyimiz olsun. Theatrix. Nerede abi bizim aldığımız? Heh, Horsey. Neyse o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.